Biliyoruz. Rant alanına dönüştürülen ve kışkırtılan sağlık talebi, saygının yok edilmesi, eksik istihdamla verilmeye çalışılan hizmet, sanal kuyruklar, beş on dakikada muayene süreleri. Şiddeti üreten bu sistemin ta kendisi biliyoruz. Çeşitli kalemler altında ödenen ve emekliliğe yansıtılmayan ek ödemelerle avutuluyoruz, kandırılıyoruz. Gerçek enflasyon karşısında bizlere sadece yüzde on yedi buçuk zam reva görülürken emekliliğimize yansımayan seyyanen zam ile eğitimli olmak cezalandırılıyor ve mezarda emekliliğe mahkum ediliyoruz. Alım gücümüz büyük bir hızla azalıyor. Fazla çalışma ücretimiz iş hukukuna göre normal mesaimizin iki katı olması gerekirken biz yarısından az alıyoruz. Çocuklarımız için sağlıklı beslenme koşullarını sağlayamıyoruz. Eğitim masraflarını, kiramızı bile ödemekte zorlanıyoruz. iki bin on yılında büyük umutlarla başlayan aile hekimliği uygulaması aslında uygulamanın kendisi değil, sistem içinde emek verenler sayesinde büyük başarılar elde etmiştir. Fakat yıllar içinde görülmüştür ki liyakatsız eller sebebiyle her geçen gün geriye gitmiş ve geriye gitmeye de devam etmektedir. beş bin iki yüz elli sekiz sayılı Aile Hekimliği Kanunu'nu düzenlemek yerine altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre ceza verilerek anayasal haklar görmezden geliniyor. Liyakatsızlık ve art niyet yönetimdeki etki alanını giderek arttırıyor.